Şimdi gelelim diğer bir meseleye. Ya arkadaşlar, biz Türkiye'de bir şey yaşıyoruz değil mi? Türkiye İşçi Partisi bir gazeteciyi tehdit ediyor. Görelim. Şimdi arkadaşlar, Bahar bir haber yapmış. Bahar'ın haberiyle ilgili olarak seçim döneminde CHP'den 30 milyon lira aldığına dönük iftirası hakkında parti avukatlarımız suç duyurusunda bulunacak. Hem kendisine hem de bu iftirayı yayanlara manevi tazminat davası açacaktır. Arkadaşlar, yalan haber yaşamaz. Bak, yalan haber yaşamaz. Yalan haber yapan zaten kaybolur gider. Bahar'ı tanırım. Haberi yanlış olabilir. Haberi doğru olabilir. Bunun bir önemi yok. Ya Türkiye İşçi Partisi nasıl olur da iyi ya da kötü bir gazeteciyi AKP'nin avukat, AKP'nin mahkemesine şikayet eder? Ya ben Allah'ın günü gidip ifade veriyorum. Barış Pehlivan içeri giriyor. Şimdi Merdan Yanardağ içeride. Yani Bahar ceza alsa, cebinden 30 milyon lira çıksa ya da Bahar berbat bir gazeteci olsa, magazin yapıyor olsa, kaynağı yanlış söylemiş olsa, yeri, bakın yeri, Bahar'ın yeri AKP'nin mahkemeleri midir? Yoksa Bahar'ın yeri halkın gözünde değerlendirmek midir? Ya çıkarsınız herhangi biriniz, Sera çıkar ya da ne bileyim işte başkan çıkar, Erkan çıkar. Der ki arkadaşlar biz Türkiye İşçi Partisiyiz. Kimseyi mahpushaneye gönderecek, tazminat davası verecek halimiz yok. Biz buradan Bahar'a diyoruz ki Bahar'cığım haber yanlış. Üstelik de tanışıyoruz. Gel Bahar, bunu beraber konuşalım. Bunu diyebilir. Ama şuradaki şeye bakar mısınız ya? Hem kendisine hem de bu iftiraya yatan manevi tazminat davası açılacaktır. Ne olacak? Bir parti, bir de bunu depremdekilere vereceğiz. Bakın diyor ki burada, şimdi bu başka bir mesele. Bu dava vesilesiyle yalnızca emekçilerin katkılarıyla oluşturduğumuz seçim bütçemiz, ki doğrudur, hakkındaki iftirayı ortadan kaldırmakla kalınmayacak, halkın parasının aktarıldığı kimi partilerin gereksiz harcamalarıyla hangi gazetecilerin, reklamcıların veya araştırmacıların da zengin edildiği anlaşılacaktır. Güzel. Şimdi buradan Erkan'a çağrı yapıyorum. Benim sevdiğim bir insan. Bir kere bir, bu mesele ayrı mesele. Bu ayrı mesele. İki, ben sizin partinizin insanların emeğiyle ayakta durduğuna tanık olan birisiyim. Ben kaldı ki Cumhuriyet Halk Partisi size destek olmuş olsa hiç de yanlış olmaz. Çünkü devletten alınan parayı paylaşmış olur. Bu başka bir şey. Ancak Ali getir lütfen onu. Şunu soruyorum. Bu meselede yargıya mı gitmek gerekir, yalan haber diyerek Bahar'ı izleyicilere mi şey yapmak gerekir, dinleyicilere mi, okuyanlara mı bırakmak gerekir? Gazeteciye dava açmak, kim olursa olsun gazeteciye dava açmak Türkiye İşçi Partisi'ne yakışmaz. Bu bir.
Gelelim diğerine. Buradan Erkan'a şunu soruyorum. Ve bence önemli. Burada diyor ya, kimi partilerin gereksiz harcamayla gazetecilerin ve reklamcıların veya araştırmacıların zengin edildiği anlaşılacaktır. Bu davayla anlaşılmaz o. Bu davayla anlaşılmaz. Neyle anlaşılır biliyor musun Erkan? Türkiye İşçi Partisi emekçilerle hareket eder. Emekçi gazetecilere sorar. Bize gelirsin, kimler olduğunu söyleriz. Hep beraber bizi meclis kürsüsüne götürürsünüz. Türkiye'nin namuslu gazetecileri kimlerdir diye biz de anlatırız. Bahane dava açmakla bunun alakası yok. Kaldı ki gayet basit. Gidin bakın, İYİ Parti'ye bakın, Cumhuriyet Halk Partisi'ne bakın, nereye bakarsınız AKP'ye bakın ki onu zaten biliyoruz. Hangi gazetecilere en çok çıkılmış, nerelere para ödenmiş hepsi görünüyor. Fakat bir sorun var. Siyasetçilerin tamamının sorun var. Para aldığını bildiğiniz insanlara gazeteciler açısı programlarda niye çıkıyorsunuz? Çok açık. Açık. Neyse bu mesele de böyle. Bence davadan vazgeçilmeli. Bahar yanlış yaptıysa bu söylenmeli. Şimdi bazı insanlar Bahar gazeteci mi bilmem, hiç önemi yok. AKP'den, AKP mahkemelerinden Türkiye İşçi Partisi hiçbir insanı AKP mahkemelerine şikayet edemez. Bahar'a yanlış dersiniz, Bahar da kalkar gider. Yanlış mı doğru mu görürsünüz. Bu iş böyle biter bence.